Bakın arkadaşlar, yürüyüş okumu normal serisi. Ben 11'e kadar okudum, 11 okuyorum. O yüzden 12. iye alacağım. 300 yen. Normalde 100 yen'e de satıyor ikincili ama hiç kalmamış. 12. 12. dilim 100, yen, 100 yenlik kalmamış. Anime so, işte. anime <laughs> Kore animeleri var mı? So, ah da karşıydı. Animo mi? Bitti neydi? Bitti. Korede iyi. Çok kokuşan onunun kokusu. So, aylin. Çok da kokuşan onunun So, aylin. Çok Çok da kokuşan onunun kokusu. So, aylin. Çok 見える漫画、うん、ほど、うん、あ色付いてるこれも買いたいけどどうしようこれからあのこれ色付いてるしちょっと漢字の読み方で書いてるかな私これも買ったこれも買ったこれこれはなんかストーリー以外の話なストーリー,あー分かるあ分かる分かる本ストーリーに関係とか影響ないのになんかサイドストーリーみたいにまだ読んでないけどどっちが欲しいの

マジ <coughs> 泣くわ。マジでここ,ここで泣くわあ、チェブルーロックもあルしブルーロックブルミミミ見えラこれが好きクレムスキー。セロンイクラスマッシュモお。おバクンソニー。ソニー丈夫これ 月島キラリンはキラリンキラリン・でボリューション何もわかんないけど OK これ,これが欲しい何これこれなにこれ何これゲームなんここで書えてるレトロビデオゲーム書いるから <私 S 2> <カ>ゲームの機械持ってないからちょっと GO さん持ってるやろ ?GO 持ってるなぁでもこういう機械だどう

Ya i̇şte bu rafta şey işte mesela kadınlar için Dojin rafı yani mesela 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 bakın mesela burası buru mesela bu ikisinin çift olduğu kurguları hayranlar yazıyor bu iki karakterin çift olduğu mesela ve basılıyor mesela burada buru rock diye ayırmışlar cücüs Kaisen de var mesela burada muhtemelen mesela bu çocukla adını unuttum birden. İşte Gojo'nun çift olduğu bir kurgu mesela. Böyle hayranların yaptığı kurgular da satılıyor yani. Bir ara Attack Titan çok şeydi. Eren ve Levi çok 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 popülerdi. Ona çok net hatırlıyorum yani. Evet, az önce Setsu Conan hayran da onun şeylerini gördü. Doğujinlerini gördü de şok geçirdi şu an. Biraz farsıntı yaşadı. O yüzden onu o kısımdan aldım. Başka rafları geziyoruz şu an. 先のカナんの世界でショック受けたとおの人だからベースの本だね、見てる。そういうのをやってた。ちょっとそのやつを押せるように。インジタッチボールいくらあ千1180。ちょっといらないほど高いと思う、これは。おラファバクン、ラファバクン。 Su krizine girdiğim için su almaya geldik yüzüncüye. Çünkü en yakın kombinin bir buçuk kilometre uzakta. Yakınlık o. Ana sohbeti ne? Ohh ya. Nasıl sohbet kanalı? Sımeteğim Bu. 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 Kurşun mu Rasakina yok mu? şey Setüla şeye gidiyoruz deniz kenarına gideceğiz. Nerede? Tokyo? Hani, ha? Ah, iko hmm. hani, ka? Cevap: İko, İko. Havaalanı'nın tavanına girilme için bir zaman sınırı var mı?

昼の時ここめっちゃうるさいよ昼、はい、そうそう高校生いるしなにこうやて,てるうん、いいんじゃん別に。

1700円払ってもらうことで、座席を確保しますよっていう。やめとこ。どう。もし、こっちで入って、カフェの席が空いてたら、食べてもらうことができます。ああ。これ、これかなんか。座席管理が残ってくれる。あ、そうです、そうです。必ず。席ありますよ。でも、多分、今なら空いてるので。ありがとうございます。ありがとうございます。屋上。 Arkadaş ikimiz de video, video, ile çekim yapıyoruz da kamera çekimi. Ben yanlamasına çekiyorum, su diklemesine çekiyor. İnşallah çatı katına kadar merdivene çıkartmazlar bizi. Benim ona iki domada. Omut diyor <laughs> ya mini kuyva. Ne? Sesu çok sevindi. Ben de yeni bir şey gördü zannettim. Tuvalet gördüğü için sevinmiş. Ses dedi ki düşündüm ben daha basit dedi. Hmm. <laughs> Burada çok ilginç tabaklar var ama tabak herhalde bunlar. Tabak mı? Bunlar ne mesela? Dışarı çıktık arkadaşlar. Dışarı dedim de e, çatı katı. O. Oh. Tome? Aa. Bakın arkadaşlar dağın üzerinde Kobe'nin işareti bir de şey var. Şu deniz atılan şeyin adı neydi ya? Unutun unuttum. Gemiyi durdurmak <laughs> için. Şu iki tane yer o. Cam kirli de. Mainichi Kore Aratta Hoshi. Mainichi Kore Aratta 思ったの,ったの私冗談言ってたのあの時は本気で言ってなかったもう終わったええ、ちょっとこっち来いこっち来い ビビデオ撮ってビデオ撮ってしたビデオ撮撮っっててててしちゃんと見てちゃんと見すごいすごい Arkadaşlar kafam o kadar karışık ki mesela burada Haykara yazıyor ya düşünün Haykara yazıyor net bir şekilde önce bunu Ankara diye okudum sonra Hakkari diye okudum inanamıyorum kendime <laughs> kafam o kadar karışık arkadaşlar Subarashi. touch this wall okay o oh. it? Hey, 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 hey. No, no, no. me. <laughs> <Whoa>. More mm. <laughs> Touch the wall. Okay. Oh. も,もう一回もう一回もう一回すごいすごいすごい,い私も私も解きたい解きたい<お>すごいすごいすごいありがとうチョコレートの中で

Bakın burada Malezya yazıyor. Naze namakana cokoroni kakou toshiteru no. Ne ne kaydı? Miyna katta. Love you. Sumara nai. No, confess no hasubare E. Watashi mo kakou ka. Kareme tek açmaya çalışıyorum.

I love you. I love you too. Biraz karnımız acıktı için yemeğe gidiyoruz azıcık. Da karanaga ima. Çantamı mı yenecek? insanlar baksanıza, gecenin bu yarısı. Saat sekiz buçuk gece'nin bu mi? Spor yapıyorlar. Biz de şeker yemeye gidiyoruz 8.30'da. buçukta. Welcome. Sakin. İki ha. Nasıl? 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 bu köroğlu suat el bakalım burayı şeye koyuyorum. çok güzel. çok güzel.

言いたいことあるのなんかさようならトルコ人の方とか <laughs> 何かあるのブログのために説明えっと、Thank you so much for watching! I will see you in next video soon! お次のビデオにもいるということねあれのアドのうちをもう無料ですね Tabii ki de Sherlock konuş 12. Dizim çok neden neyin kahkarsı hüzünlü? Kimse yok. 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 Çok yok. Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Kimse Kitap Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Kimse yok. Umurumda tanışmıyor ama yine. Aynı serinin arkadaşlar bir de 13. dilde. Bir saniye açmaya çalışıyorum. En güzelini sonra sakladım bu arada. Nalan'ın vakanı öyle. 悪口しても何もわからない。<laughs> 悪口しないよな。<laughs> なんか本に関するなんなの悪口。今 <laughs> その中にちょっと説の悪口言ってもわからない。ああ、形態部マインヒルアカデミアのなぜ斜めですかこのカメラ。これ斜めなの。<laughs> やはり無理です <laughs>。 Omaytmur <laughs> ya. <laughs> arkadaşlar bunu da açıyorum da <laughs> sesi kamera düz <dizi> tutmuyor. <laughs> bu şey Hero Academia'nın filminin e, şey arkadaşlar mangasıydı. <laughs> mangası bir de bu full full renkte. Bakın mesela full renkte. En çok sevdiğim işte Kahramanlık Akademi filmi bu olduğu için. Çünkü Kirishima'yı çok seviyorum bu, film, bu filmde Kirishima'yı hep gördüğümüz için az önce Kirishima dedim ya. Kirishima'yı hep gördüğümüz için. Ay ben bu sahneleri çok seviyorum. Çok komik bu ikisinin kavgası. Neyse işte mangasını aldım. Böyle iç kapağı da bu şekilde görünüyor. Tabii ki en sevdiğim kişi Bakugo ve Kirishima. Oredes. Arigato Setsu. Arkadaşlar video izlediğiniz için Nayimo Mokara'nın ne? Video izlediğiniz için <gülüyor> <gülüyor> teşekkür ederiz. Ee... <laughs> Beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki adam videosunda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın. Nere <laughs> ne? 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 Nere ne? Nere ne? Arkadaşlar Titanik yüzünden ben her zaman küçüklüğümde izledim Titanik. Çok küçükken izledim de gemi görünce özellikle böyle hani biraz lüks gemi görünce çok garip hissediyorum Titanik yüzünden. Duygusallaşıyorum. Hepsi Titanik yüzünden. タニックでで回るか,あるかやなるほど。ほどいつかこのやつに乗れるようにね。これ誰でも乗れる、大丈夫か,わからないマジか、ちょっと調べてみようか。え、ここで書いてるんじゃねえ段ここ。あ、はい。 アルコールアルコールメニュー4000メニューではない乗ってから食べるな大丈夫よ何もない普通の船んか1回二回とかやっぱいによってちょっと値段が違うおおマジかマジ高すぎる38000あめ アメジスト。じゃあやめておこうか。16万円なジて言ってる。もう部屋に入るだけでこんなに選んでくる。<ー>じゃあ私別に部屋入らなくても済む。あありがとうございました。パール <laughs> パール草です。パール将来いつかね。将来いつかね。このやつ乗るために。 Sakura ne? Mozuku Sakura Miniko. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Biz Setsu'yla işte aynı restoranda çalışıyoruz. İkinci katta tek başımızdayız gece. ve ee, yani tüm katın tüm ışıkları kapalı. Bizim işte pantol dedikleri yer var. İçecekleri hazırladığımız falan. Orada oradan işte e, temizliğini yapıyoruz mesela. Öğlenden kalan ve yıkayıp böyle koyduğumuz şeyleri yerlerine yerleştiriyoruz ikinci katta ve bir yana sohbet ediyoruz. Bayağı ağır ciddi şeyler konuşuyoruz Setsu'yla işte gelecek hakkında falan filan. Bir de size anlattım ya o kadın işte e, hayalet e, şeyi var diye esprisi, esprisi değil de aslında biraz hepimiz inanıyoruz ama inanmıyor gibi de yapıyoruz. İşte bu bunu zaten bilinç aldığımızı biliyoruz biz. Ben işte işimiz bitti önden çıkıyorum o pantoriden. su arkamdan çıkıyor. Zaten e, göremiyor benden kısa olduğu için önünü göremiyor arkamdan çıkıyor. Ben ışığı kapatayım diye elimi uzattım arkadaşlar. Arkadaşlar biliyor musun şey var karanlık bir de merdivende bir şey duruyor ve sadece gözleri görünüyor ve tırtıklı görünüyor. Böyle genişçe durmuş, tırtıklı duruyor böyle omuzları falan neyse artık ve bembeyaz gözleri böyle bize bakıyor. Ben zaten arkadaşlar çığlığı bir bastım. Birinci katta müşteriler var, çalışanlar var. İkinci katta kimse yok bir bastım çığlığı arkadaşlar. <laughs> Setsu Benden sonra çığlık atmaya başladı çünkü göremedi boyu kısa diye. <gülüyor> o... <gülüyor> de, şimdi o anlıyor neyden bahsettiğimi, O da gülüyor. <gülüyor> Yapan ses işte. O da çığlığı bastı arkadaşlar. Omuzlarıma nasıl tutunuyor? ikimiz aynı anda görüyoruz. Ses su çığlık atmaya başlayınca merdivendeki kişi, kişi panikledi. Şşş yapıp aşağı indi. Bir baktık tapaymış. Bizim işte beraber çalıştığımız Nepali bir arkadaş. Bizi sakinleştirmeye çalışıyor ama birinci kattaki müşteriler duymuş. Düşünün birinci kattaki mutfak bizi duyuyor. Mutfakta çalışanlar. Bizim üst rütbeler bizi duymuş. Bir kişi var üst rütbe bizi duymuş. Ben bir konuşayım ikinci katta ne oluyor falan demiş. Biz çığlığı basıp işte tapa bizi sakinleştirdikten sonra birinci kata iniyor. Adamı sakinleştiriyor işte anlatıyor olayı hemen hızlı hızlı Arkadaşlar çok korkunçtu. Bir de tapa esmer birim. Karanlıkta sadece gözleri görünüyor. Ellerini açmış iki yana böyle iyice genişçe duruyor zaten. Vücudunu göremiyorsunuz zaten. Sadece geniş durduğunu görüyorsunuz. Çok korkunçtu ama ambulans gibi bağırdınız dedi ama gerçekten çok korkunç. Çok korktum ben. Setsu koçik arada yok. Dokun ittir. <laughs> ama var ya biz şimdi de sesli çok ağır şeyler konuşmuştuk böyle derin. Bizi üzecek şeyler biraz böyle. Ya tapa yüzünden bayağı önce bir korku yaşadık ama sonra çok aşırı güldük ve ikimiz de çok iyi geldi. Ya güzel bir anı oldu ama ben hayatımda öyle çığlık atmadım. Çığlık attıktan iki saat sonra bile hala ciğerlerim acıyordu arkadaşlar böyle. Öyle bir basmışım ki çığlığı yani. inanamadım kendime. Korku filmleri izlerken de ben şey derdim. Ya ne var bu kadar bağıracak diye artistlik yapardım. İnsan yaşayınca evet bağırıyormuş o kadar. Onu fark ettim. Hey Allah'ım. Bunu paylaşmak istedim sizle. Sizin de böyle anılarınız var mı merak ediyorum. Anlatabilirsiniz. Anlatmayın ya da ya. Kesin uyuyamam ben. Anlatmayın. Bilmek istemiyorum.